Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, sağlık yatırımlarının bir an önce hizmete girmesi için çalışmaları ziyaret ederek bilgi alıyor. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde yeni oluşturulan ve yapımına devam edilen hizmet alanları hakkında Yılmaz, Başhekim Operatör Doktor Volkan Temin'den detaylı bilgi aldı. Taşınma işlemlerine başlanılan yeni idari hizmet alanlarını da ziyaret eden Doktor Yılmaz, daha kullanışlı ve ferah olan yeni hizmet alanlarının personele hayırlı olmasını diledi. Doktor Yılmaz, idari bölümlerde yapımına devam edilen poliklinik odalarının en kısa süre içerisinde tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulacağını bildirdi. Yeni oluşturulacak alanlarla hastanede mevcut olan poliklinik oda sayısına ek olarak 10 adet daha poliklinik hizmet odasını kazandırılacağını aktaran Yılmaz, oluşturulan poliklinik odaları ve bekleme alanları daha kullanışlı ve geniş olacak. Böylelikle vatandaşlarımıza daha ferah ve kaliteli ortamda sağlık hizmeti sunulacak dedi.
Ne olsun ya? Ne zaman biter?
Bir kısmı çıktı. Bunlar çok çıkıyor ya. Genel haftaya olmaz.
Jandarma koyuverecek. Olmadı. İzin vermedi zaten. Olmaz. Çuvalladılar, götürecekler. Olmaz, taşınmaz. Kolay gelsin.